Birçok insan sivrisinekler tarafından ısırılmıştır. Ancak bunların çok azı sivrisineklerin niçin ısırdıklarını tam anlamıyla anlayabilmiştir. Dünyada yaklaşık 3000 değişik sivrisinek türü yaşar. Dişilerin çoğalabilmek için insan ya da hayvan kanına ihtiyacı vardır. Sadece dişi sivrisinek ısırır. Erkek otoburdur. İnsan ısıran Aedes cantans türü de dahil tüm dişilerin yumurtalarını oluşturmak için kandaki proteinlere ihtiyacı vardır. Yumurtalar yazın veya sonbaharın herhangi bir zamanında bırakılabilir. Yumurtlama dişi sivrisineğin kan emmesinden yaklaşık 10 gün sonra gerçekleşir. Yumurtalar genellikle ıslak yaprakların üzerine bırakılır. Hemen hemen kurumuş bu gölcük tipik bir üreme alanıdır. Sivrisinek yumurtlayacağı yer konusunda çok dikkatlidir. Karnının alt ucundaki kimyasal alıcılar yüzeyin uygunluğunu inceler. 1 milimetreden daha küçük uzunluktaki yumurtalar teker teker veya kümeler halinde bırakılır. Sivrisinek ara sıra yapraklar arasında durarak karnını temizler.
Yumurtlama işlemi biter bitmez kabuklar kararmaya başlar ve birkaç saat içinde tümüyle simsiyah olur. Bu renk değişimi yumurtaları böceklerden ve kuşlardan korur. Bir sonraki nesli garanti altına alan dişi ölür. Yumurtalar bırakıldıkları yıl içinde yavru çıkarmaz. Üzerlerinden kış geçmelidir. Sivrisinek türleri soğuk kışı bu biçimde atlatırlar. İlkbaharda karlar eriyince yavrular yumurtadan çıkar. Bu gölcükte bir önceki yıl bırakılan yumurtalardan çıkmış binlerce sivrisinek larvası vardır. Bütün türler kışı yumurta olarak geçirmez. Culex türü kışı yetişkin olarak ağaç kavuklarında ve mağaralarda geçirir. Bu sivrisinekler kuşları ısırır ve yumurtalarını suya bırakır. Bu kümede yumurtalar dikey olarak birbirine yapışıktır. Yumurtaların oluşturduğu bir salda 200-300 yumurta bulunur. Yavrular 2-3 gün gibi kısa sürede yumurtadan çıkarlar. Larvaların hepsi hemen hemen aynı anda ortaya çıkar. İlk larva çıktığı an diğerleri onu izler.
Larvalar neredeyse durmaksızın beslenirler ve çok çabuk büyürler. Derileri bu hızlı büyümeye ayak uyduramaz ve larvalar ilk deri değişimi aşamasına gelmişlerdir. Sert ve gevrek olan eski deri çok çabuk çatlar. Altındaki yeni deri yumuşak ve esnektir. Bu yüzden larvanın daha fazla büyümesine izin verir. Sırası gelince bu deri de küçük gelir. Larva gelişimi süresince 3 kez daha deri değiştirir. Pervane şeklindeki iki tüy kümesi suyu dalgalandırarak bakterileri ve su yosunlarını, diğer mikroorganizmaları larvanın ağzına ittirir. Bu Culiseta mortisan larvasıdır. Bu türde kuşları ısırır. Sıtma mikrobu taşıyan anofel larvası çarpıcı bir farklılık sergiler. Tüm sivrisinek larvaları vücutlarının arka kısımlarıyla solunum yaparlar. Anofel larvası bu iş için karnındaki iki deliği kullanır. Bu yüzden bu larva su yüzeyinin hemen altında yatay olarak durur. Diğer bütün larvalar sifon denilen bir düzen yardımıyla soluk alırlar. Sifonun sadece ucu suyun üzerine çıkar. Uçta salgılanan mumlu bir madde iki küçük delikten su girmesini önler ve yüzey gerilimiyle larvanın yüzeye yakın kalmasını sağlar. Hava iki büyük keseyi doldurur. Bu keseler giderek incelen kollardan oluşan bir ağa bağlıdır. Bu keselerin arasında çok basit bir kalp bulunur. Kalbin hareketleri keselere baskı yaparak bütün sisteme hava pompalanmasını sağlar.